Merhaba, nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Yereldeki üreticiyi destekleyecek bir proje gerçekleştirelim diye başladığımız bu yolda Efes Tarlası Toprak Okulu, Tohum Merkezi, Üretici Pazarı ve Tarım Müzesi'nin ilk başlangıcında Efes Tarlası Bakkalı olsun istedik. Bunun esas amacı da dediğimiz gibi bilhassa Selçuk'ta olan ve hepimizin bildiği gibi annelerimizin ya da ablalarımızın ya da kadınlarımızın, bizim kadınlarımızın evde üretmiş oldukları ürünleri bir şekilde piyasada bir araya getirelim ve onları tüketiciyle buluşturalım. Sağlıklı, iyi ve doğru gıdanın nasıl yapıldığını herkese gösterelim ve bunu da olabildiğince yaygınlaştıralım istedik. O yüzden öncelikle Selçuk'taki kadınlara bu projeye destek oldukları için, üretime dahil oldukları için sonsuz teşekkür ediyoruz. Bu noktada Efes Selçuk Tarımsal Kalkınma Kooperatif'in bütün azalarına ve bu noktada bizimle birlikte aynı anda hareket eden ve gönüllülük esasıyla da çalışan o kadınlara kocaman bir alkış önce. Neden? Çünkü dedik ki onlara ayın 16'sı Dünya İyi Gıda Günü ve biz İyi Gıda Günü'nde Efes Tarlası Bakkalı'nı açacağız. Birçok kadına en azından evde otururken ve kendi ihtiyaçlarını karşılamak için yaptığı ürünlerden para kazandırabilir hale geleceğiz. O yüzden ufak bir açılımdı bu. Ama hiçbir şekilde şunun altını çizmek istiyorum. Bu bakkalla bizim esnafla rekabet etmek gibi bir derdimiz yok. Bizim buradaki esas amacımız sadece yerel üreticiye el uzatmak ve bu vasıtayla da diğer esnaflara da örnek olarak onların da daha çok kentte yaşayan bilhassa kadınlardan ve kooperatiflerden el uzatarak onlara da bir nebze de olsa katkı sağlamalarını amaçlıyoruz. Türkiye'nin her yerindeki kooperatiflerle iletişim halindeyiz. Hopa'dan tutun da Karateke Köyü'ne kadar, Tire'ye kadar, Küçük Menderes Havzası'ndaki birçok kooperatife kadar elimizden geldiğince onlara da ulaşmaya çalıştık. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi o kooperatifçiliği yaşatabilmek istiyoruz. Ve hep beraber çok daha güçlü olduğumuzu da ispatlamak istiyoruz. O yüzden hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun bakalım.